Saat beş buçukta telefonla aradılar. Bir tebligat var dediler. Onun üzerine kapıya geldiler. Tebligatı yapıp döndüler. Ya bir aramaya geçmediler. Öyle bir şeyle.
Sayın Türk Bakanlığı'nın yaptığı açıklamada bu konuda Kobani davasında yargılandığınız Kobani davasında ceza gösteriliyor.
Şu anda ya Kobani davası, Kobani davasından yargılanıyoruz. Cezanın verilmesi önemli değil ki. Daha bunun Yargıtay aşaması var. İstinaf Mahkemesi aşaması var. Ama yargılandığımız dönemde aday olduk. Ee, iki bin on bir yılında Siirt'te yaptığım bir konuşmayı göstermişler. Burada daha önce takipsizlik kararı verilmiş. Aradan yıllar geçtikten sonra tekrar bu davayı takipsizlik kararını ortadan kaldırmışlar. Ve e, zaman aşımına uğramasına rağmen bunu halen böyle tutuyor. Yani o dosya on üç yıl geçti. Evet. Zaman aşımına uğramış. İşte gerekçeleri hazırlayarak e, bu şeyi yapıyorlar.